Montaj unsurları komutları içerisindeki delik dizisi komutunu göreceğiz. Delik dizisi komutuna tıkladığınız anda sizden deliğinizin delineceği yüzey ise yüzey üzerinde bir nokta seçmenizi isteyecektir. Ben gelip tam merkez noktasını seçiyorum. İkinci sekmede deliğin tipi ve boyutları ile alakalı ayarlar yapabilirsiniz. Örneğin ben düz bir delik ve metrik 5 default değerini bırakıp bir sonraki sekmeye geçiş yapıyorum. Bir sonraki sekmede eğer şu kutucuğu kaldırırsanız birçok parametreyi belirleyebilirsiniz. Örneğin matkap çapı gibi. Eğer bu kutucuğu işaretlerseniz delik çapına uygun birçok burada oluşturmak üzere olduğunuz parametreyi otomatik oluşturabilirsiniz. Buradaki kutucuğu tıklayarak. Bir sonraki sekmede deliğinizin normal bir delik mi yoksa vidalı bir delik mi olmasını seçebilirsiniz. Ben normal delik olsun dedim ve son sekmeye geçiş yaptım. Son sekmede oluşturmuş olduğunuz deliğe uygun bir standart eleman koysun diyorum buradaki kutucuğu işaretleyerek. Ve program oluşturmuş olduğunuz deliğe uygun bir standart elemanı yerleştirdi. Gördüğünüz gibi akıllı bağlantı elemanları komutunda gösterdiğim her şey burası için de geçerli. Aynı özellikleri burada da uygulayabilirsiniz. Ve onay verirseniz artık hem deliğiniz hem de standart elemanınız yerleşmiş oldu.